Pandemi dönemiyle birlikte insanların evlerinde daha fazla zaman geçirmeye başladığı bir gerçek. İnsanların eve kapanmasına bağlı aile içi şiddet vakaları da artmaya başladı. Aile şiddet olaylarının azalması için aile bireyleri neler yapmalı? Şimdi konuyu Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan'la konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, pandemi dönemiyle birlikte evlere kapandık. İster istemez hepimizin psikolojisi bozuldu. Ancak aile içinde son rakamlara baktığımızda aile içi şiddette bunun daha da artmış olduğunu görüyoruz. Aile içinde peki iletişim nasıl kurulmalı? Aile bireyleri neyi fark edince profesyonel destek almalı? Neler söylersiniz?
Tabii. Şimdi burada <clears throat> ben Çin'de ciddi artışlar vardı aile içi şiddette ve aile içi şiddet nedeniyle hastaneye başvuru olaylarında artış vardı. Türkiye'de bunun ne oranda olacağıyla ilgili endişemiz vardı. Maalesef şu andaki ilk rakamlar da bizde de, yani şu anda resmi yayınlanmış bir istatistik yok ama bireysel olarak gözlemimiz ve söylediklerimiz, gözlemlediklerimizle bir aile içi şiddet olaylarında artış var. Bu artış devam edecek gibi de gözüküyor. Bunun önce tabii sorunla ilgili önerilerimizi söylemeden önce nedenlerini bulmak gerekiyor. Aile içerisinde iletişim genellikle insan ilişkileri değişti. Dar bir alanda insanlar hapsoldu. Daha önce yaşadıkları bir konfor vardı, özgürlük alanları vardı. Kendilerine güvende hissettikleri alanlar vardı. Şimdi zorunlu olarak bu alan daraldı ve belli bir yerde kalmak zorunda. İleri yaşta da bu geçerli. Bu tarz durumlarda aile içi iletişimde sağlıklı iletişim olanlar böyle durumlarda yeni uyum yeteneklerini kullanarak yeni duruma uyum sağlayabiliyorlar. Yeni yöntemler geliştirerek burada risk yönetimini, kriz yönetimini sağlıklı yapabiliyorlar. Onlar da nasıl başarıyor bunu sağlıklı iletişim olanlar da? Şimdi dar bir alana sıkıştığında genellikle stres yükseliyor, temas artıyor, ya böyle negatiflere duyarlılık artıyor. Kaygı yükseldiği için de orantısız tepki vermeleri artıyor. Böyle durumlarda kişiler yani alıştıkları yöntemleri değil de yeni durumu kabul ediyorlar. Bu çok önemli. Kabul edip kabul et sonra yönet yöntemi. Yeni durumu kabul etmeleri gerekiyor. Burada bir arkadaş olağanüstü bir durum var. Bunun değişmesi mümkün değil şu anda ve kısa zamanda da sonuçlanmayacak gözüküyor. Yani sosyal mesafe aslında daha doğrusu onun fiziksel mesafe olması lazım. O 2022'ye kadar süreceğiyle ilgili bilgiler var. Harvard'ın raporu var. Yani böyle durumlarda biz yeni durumu kabulleneceğiz diyeceğiz. Kabullenip yeni duruma uyum sağlayanlar burada Yani ilişkilerinde mesela birbirlerine damarına basmama, birbirlerine kılçık atma, böyle birbirlerine devamlı iğneleyerek, gagalayarak konuşma, hani biraz argo jargon oldu ama bu tarzdaki ilişkilerde kişiler sıklığı arttı bunların. Böyle durumlarda kişiler daha tolere edebilir bir kişilikler, davranış kalıpları geliştirebilirlerse uyum sağlıyorlar. Bir de çatışmalı iletişimle var böyle. Zaten devamlı evde çatışma var. Devamlı ses tonu yüksek. Böyle bir durumda daha da risk artıyor. Risk artıyor. Yani bu kişiler yani alıştıkları yöntemlerle devam ettikleri için bu sefer aynı sonuçları daha şiddetli bir şekilde yaşamaya başlıyorlar. Sadece ses tonu varken şimdi tabak fırlatma oluyor. Yani mesela hiç hayatta, hiç ailede şiddet olmamış bir vaka geldi bize. Yani daha önce hiç şiddet yok aralarında. Kadın kocasını ısırmıştı. Mesela geldi bize. Hiç ya bizim ailede hiç şiddet yok. Şimdi böyle bir olay olmadı dedi. Ama çocukların arasında kadıncağız bunalmış. Çocuklar dışarı çıkmıyor. O küçük çocuklar, işte ergenler, bunlar da enerjilerini boşaltmak istiyorlar. Ya bu nedenle biz yani bu krizin bedelini 20 yaş ve altı ve 65 yaş üstünde fedakarlığı bekledik. Bunun da biz bedelini nasıl ileri yaş ölümleri azaldı ama biz bedel olarak da aile içi şiddetin artmasını gibi bir durumu yaşayacağız gibi gözüküyor burada. Yani bu aile içi şiddette böyle çatışmalı iletişimde olanlar böyle travmatik ilişkilere, incitici ilişkilere daha çok girmeye yatkın oluyorlar. Ama kişilerde böyle durumlarda yeni duruma uyum becerileri, yaşam becerileri iyiyse ve geliştirebiliyorlarsa ve burada bizim tavsiye ettiğimiz öneriler var. Mesela Face Covid diye bir şey var. ABD'de psikiyatristlerin yazdığı bir kitapçık var. Biz onu tercüme ettik, web sayfamıza koyduk. Orada iki tane kavramı ailenizde yaşatın diyor. Mesela bu kavramlardan bir tanesi şefkat kavramı. Şefkat kavramı sevgiden daha büyük. Karşılıksız sevgi var orada. Çıkarsız sevgi var. Yani bir annenin çocuğuna olan sevgisi gibi. Böyle bunu biz ailede her zamankinden daha fazla kullanmanız. Böyle şefkat odaklı stres azaltma teknikleri var. Bunları uygulamamız önemli burada. Ama bundan da önemli olan kişinin böyle durumlarda stres yönetimini iyi yapabilmesi, bilmesi gerekiyor. Şefkat burada çok işe yarıyor. İkincisi de nezaket, ikinci kavram. Nezaket kavramını aile içi ya bütün sosyal ilişkilerinizde, iş ilişkilerinizde daha önce 10 derece nazikseniz şimdi de 20 derece nazik olun. Nezaket de saygıdan daha böyle gelişmiş bir duygu. Yani nezaket duygusunda ya da nezaket değerinde şu var. Kişi nazik olduğu kişiye, saygı duyduğu kişi onunla ilişkiden kaçmaz. İlişkiyi kurar ve incitmeden ilişki kurar. Hatta burada Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Dost Eleştiren dost eleştirir ama dost acıları söyler ama acıları tatlı bir şekilde söyler diyor Hazreti Mevlana. Ya bizim de acıları tatlı şekilde söyleyecek, en olumsuz konuları tatlı şekilde söyleyecek bir ilişki geçirmemiz lazım. Diğer zamanlardan farklı olarak. Çünkü yeni normlarımız farklı. Yeni normallerimiz bunlar. Bunu aile hayatımıza da kabul etmemiz. Bir de üçüncü bir tip iletişim var ki iletişimsizliktir bu. Yani bunlar daha çok uzatmayı oynuyorlar gibi. Yani birçok şey artık düzelmez bir şey deyip eve gelmiyorlar mesela eşler. Yani hatta görüyoruz ya böyle sosyal medyada evde daha büyük virüs var diye. Yani bunlar aslında uzatmayı oynayan, işte birbirlerine katlanan evlilikler. Şimdi dar bir alana onları zorunlu olarak tuttuğun zaman ileri yaşta bu oluyor. 50 yaşındaki boşanmanın en büyük sebeplerinden birisidir bu. Böyle durumlarda zorunlu olarak yakın temas zorunda kaldığı zaman çatışma daha da büyüyor. Büyüyor ve işte buna bağlı işte kalp krizi geçirenler olabilir. Mesela hayatında hiç psikiyatriste gelmemiş 77 yaşındaki bir hanımefendi psikiyatriste geldi. Düşünebiliyor musun? Hiç olmamış. Çünkü kaygı yükseliyor. Kaygı da şiddetin en büyük tetikleyicisidir. Yani öfke kontrol sorunu ortaya çıkarıyor.
Evet.
Özellikle erkekler de kaygıyı şöyle yaşıyorlar. Erkekler de kaygıyı daha çok böyle öfkelilik şeklinde yaşıyorlar. Şiddeti artırıyor. Bu nedenle bizim şiddet, aile içerisindeki şiddet olmaması için bu kurallara uygulasak emin ol birçok şey bir uzmana gitmeden çözülebilir diyebiliriz.
Nevzat Bey, hemen şunu da sormak istiyorum. Şimdi ebeveynlerden bahsettik, aralarındaki ilişki nasıl desteklenmeli bundan bahsettik ama bir de çocuklar var. Çocuklarla iletişim nasıl olmalı? Çünkü bu dönem tam algılayamayacak yaşta olanlar var, yaşananları anlamlandıramayanlar var, evdeki gerilime şahit olanlar var. Çocukların durumuyla ilgili ne söylersiniz?
Tabii bu çocuklarda çocuğun yaş grubu önemli. Okul öncesi çocuklarda davranış biçimi farklı oluyor. Çünkü okul öncesi çocuklarda, hatta 10 yaşın altındaki çocuklarda daha anneye babaya bağımlı ve muhtaç. Böyle durumlarda çocuklar genellikle şöyle yapar. Yani böyle durumlarda yeni bir durum ortaya çıktığı zaman, sürpriz bir durum ortaya çıktığı zaman hemen anne babayı gözlemler ne yapıyor diye. Eğer anne baba soğukkanlıysa, böyle tutarlıysa ve dengeli bir şekilde hareket ediyorsa çocuk böyle durumlarda kolaylıkla yeni duruma uyum sağlar. Yani anlamlandırmak için de burada zorlamaz kendini. Çünkü o çocuk taklit tekrar yöntemiyle gidiyor. Daha fazla sorgulamıyor hayatı. Ergenlikte sorgulama başlıyor, anlamlandırma başlıyor.
Bu 10 yaş öncesi, özellikle okul öncesi çocuklarda anne babanın rol modeli olması önemli. Evde bir sorun varsa anne baba şöyle yapmalı, yatay koalisyon oluşturmalı. Yani anne baba bir sorun varsa kendi aralarında konuyu konuşup ortak bir dil geliştirmeleri gerekiyor. Mesela böyle durumlarda anne bir çocuğu, baba bir çocuğu tutarsa aile içerisinde bu dikey koalisyon olur. Dikey koalisyon olursa kutuplaşma olur ve orada huzur olmaz o evde. Yani o evde yani birisi, yani kadın gene çoğu zaman da kadın oluyor. Yani evlilikteki ilişki efendi köle ilişkisine döner. Bir sessizlik vardır ama hep duygularını bastıran bir taraf vardır. Ve böyle durumlarda da çocuklarda bir şey, evlenmeye karşı da hele bu çağda özgürlük beklentisi çok yükseldi. Evlenmekten çekinen, korkan çocuklar ortaya çıkar. Yahut da evlendikleri zaman da böyle otoriter bir babayla ancak mutlu olabilecek çocuklar ortaya çıkar. Bu nedenle böyle durumlarda ilişkilerde muhakkak barış ve huzur ortamının olması gerekiyor evde. Barış ve huzur ortamı olması için ben ne yapmam lazım odaklanmalı ve yani kutuplaşmaya, gerilimliğe, yani anlık bir gerilimler olabilir. Sonuçta insanız, tahta değiliz, robot değiliz, tepki verebiliriz.
Doğru.
Böyle durumlarda bir hata yapma hakkı tanıyacak taraflar birbirine. Hata yaptıktan sonra da özür dileme erdemini göstermemiz lazım böyle durumlarda. Ve ikinci bir göstermemiz gereken erdem bağışlama erdemi. Yani bu bağışlamayı da hata yapabilir, çocuğumuz yapabilir, eşler yapabilir. Çocuğumuz hata yaptığı zaman onu gözlemlemek ve ona örnek olmak gerekiyor. Ya, ergenlik döneminde ise çocuklar anlam arayışına başlarlar sizin de vurguladığınız gibi. Böyle dönemlerde çocukla muhakkak açıklayıcı ve aydınlatıcı konuşmak lazım. Sus, konuşma deyip böyle işi çocukla birlikte zaman geçirme için büyük bir fırsat. Bize müthiş bir bu covid19 enfeksiyonu bize müthiş bir boş zaman verdi, kaliteli zaman verdi. Yani kaliteli zaman tabii olup olmaması bizim seçim tercihlerimizle olacak. Bunu çocuklarımızla birlikte zaman geçirmeye ayıralım. Onunla birlikte oyunlar oynayalım, kart oyunları oynayalım ama gün başlarken mesela ya da bir gün önceden bir beyin fırtınası yapalım. Yarın ne yapalım? Şu saat yemek yiyelim. Ondan sonra şu saatte şu programı seyredelim. Şu saatte sizin zaten dersiniz var diyerek bir gün önceden o günü planlarsanız ve o plana hep beraber uyarsanız ailede böyle birlikte yaşama bilinci oluşturursunuz. Müthiş bir fırsat, emin olun.
Çok doğru. Aslında evet, böyle bir durumu oturtabilmek için aslında fırsat olarak da görülebilmeli.
Evet.
Efendim hem son olarak şunu da sormak istiyorum size. Malum bugün Kadir Gecemiz. Allah sizin de dualarınızı kabul etsin. Bu duygularımızı paylaşalım.
İnşallah, inşallah.
Bu geceyi nasıl geçirmelerini önerirsiniz? Çünkü inanç birçok dönemde birçok zorluğu atlatmasına yardımcı olmuştur toplumların baktığımızda.
Tabii, tabii.
Neler söylersiniz? Aileler bu önemli geceyi nasıl geçirmeli?
Tabii bu aslında pandemi sürecinin Ramazan'la örtüşmesi de aslında bir fırsattır. Yani bu pandeminin bir tehlike tarafı var. Devamlı bakıyoruz hep televizyonlarda insanın tehlike tarafıyla bulaştı, bulaşmadı, oraya dokunma, buraya dokunma, bununla ilgileniyor. Halbuki pandeminin diğer bir tarafı da fırsat tarafı var bak. Bu fırsat tarafında ne? İşte Ramazan'la birlikleşti. Kişinin böyle durumlarda Ramazan sosyal bir aydır. Kadir Gecesi aynı şekilde bin geceden hayırlı bir gecedir. Yani böyle bir gecede manevi ticaret fırsatıdır. Hani şeyde böyle mevsim sonlarında indirimler olur ya, tenzilatlar olur. Yani 100 liralık mal 30'a 40'a satılır. Şu anda da emin olun manevi ticaret için müthiş bir karlı bir dönem. Böyle durumlarda. Müthiş bir fırsat. Yani bizi yaratan, bizim kusurlarımızı bağışlamak için müthiş bir panayır gibi bir fuar gibi bir şey açıyor. Zaman dilimi veriyor bize. Bu gecede olup da kendinden böyle, yani burada yalnız iki şeyi çok kullanmak gerekiyor. Yani bu yani her zaman için geçerli ama bu gece için çok daha önemli bir tövbe kavramı. Tövbe kavramında şu vardır, farkındalık demektir tövbe. Yani bir kimse bir hata yaptığı zaman, yalan söylediği zaman, birini incittiği zaman, kalp kırdığı zaman yahut da böyle bir suçluluk, pişmanlık hissettiği bir şey yaptığı zaman bunun farkına vardığı an içinde hani suçlu çocuk duygusu olur ya, böyle öyle bir duygu hissettiği zaman tövbe kavramını oturur. Bu bilinçli farkındalıktır. İkinci kavram da bununla yetmez. Yani bunu hissettikten sonra bir adım atması gerekir. Yani bir madde kirlilik gibi elimize bir şey bulaştığı zaman ya bu çok kirli demek bunun farkındalığıdır. Tövbe karşılığıdır bu. Bunu hemen elimizi gidip yıkamak da burada onu istiğfar ederek burada böyle durumlarda ya bunu bir daha istiaze ederek, yani yaratıcıya sığınmak böyle durumlarda ya bunun bir manevi arınmak için önemli. Bu böyle durumlarda sözel olarak ve ama esas önemli olan niyet önemli burada. Yani ibadetlerde çok niyet önemli. Burada karşılığını yaratandan beklemek üzere ilahi rızayı hedefleyerek ibadet etmek önemli. Burada bakın bir saatlik itikaflar var. Yani bazı böyle müçtehitler öyle söylüyor. Yani 10 gün itikafa giremiyoruz ama yani çoğumuz hiç olmazsa bir saatlik itikafa girilebilir. Dünya ile ilişki geçebilir insan. Sadece böyle yaratanla online olmaya çalışır. Ona kalbi bağ kurmaya çalışır. Bu manevi arınmak için çok güzel bir fırsat. Yani bu insanın böyle durumlarda yaratana en yakın hissettiği zamanlardır insan kendi durumlarını. Çünkü varoluşta yani insan anlam arayışı olan tek canlı varlık. Anlam arayışı geni var insanda bak. Metakognisyon geni.
Hiçbir canlıda anlam arayışı geni yok. Yani insan soyut düşünüyor, kavramsal düşünüyor, yüksek düşünen bir varlık. Onun için insan yemek, içmek, üremeye göre yaratılmamış. Yani daha büyük bir anlam için yaratılmış. Öyle bir anlam olmalı ki insanın ölümün değiştiremeyeceği bir anlam olmalı hayatımızdaki hedef olarak aradığımız anlam.
Nevzat Bey, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Hedef.
Görüşlerinizi, önemli uyarılarınızı bizlerle paylaştınız. Ağzınıza sağlık.